Kıraçlık ettim. Özür dilerim. Ama rolü Nükhet Duru'ya teklif ederken alacağım komisyonu düşünmedim. Harbiden bak. Ajansa iş kaybettirdin diye, ya, kıracın diline düşme diye yaptım. Ama şuursuzca bir hamle oldu.
Asıl ben özür dilerim. Sana fırsatçı dedim, pardon.
Ben bugün Nünü'yü ararım, filmden vazgeçiririm. İyi miyiz?
İyiyiz.
Sağ olun. Afiyet olsun. Bak ajans dağılırsa da biz arada bir burada buluşalım.
Başka ajanslara gidersek rakip oluruz.
Ha, birbirimizden bilgi saklarız.
Kalleşlik yaparız. <laughs> Ya senin yumurtan gelmedi.
Yumurtaları bitmiştir. Ne oldu?
Ya dün jinekoloğa gittim. Rutin kontrol. Çocuk doğurmak istiyorsam elimi çabuk tutmamı söyledi. Yumurta rezervlerim azalıyormuş.
Sen de elini çabuk tut o zaman. Bir de baba olmaya müsait adamlara gözünü dikeceksin. Baba diyorum baba. Şş, kime diyorum Feris?
Aa.
Bak böyle yüz güzelliği, kas sıkılığı falan gelip geçici, baba karakteri kalıcı.
Ya tamam ya, altı üstü baktım. Tek başıma yapabileceğim bir şey olsa bir dakika bile durmam. Ama senin bahsettiğin gibi bir baba adayını ben ne zaman nasıl bulacağım? Ha? Hadi buldum diyelim. Tanışma, flört, sevgililik vesaire vesaire derken en az bir yıl. Evlendim diyelim. Evlenmenin oturmasını bekledim desem. <laughs> Yarın biriyle tanışsam bebek yapmak için 3 yıl gerekir. 3 yıl. O da baba olmak isteyen birisini bulabilmişsem tabii.
Kader arkadaşıyız.
He.
Eski sevgilim de beni çocuk istiyorum diye terk etmişti.
Ha neydi onun adı? Rüyaydı değil mi?
Ha, kariyerine engel olurmuş.
Neredeymiş şimdi o?
En son duyduğumda İngiltere'de bebek bakıcılığı yapıyordu ama... <laughs>
Senden şahane baba olur.
Olur değil mi kız?
Olur. Ben o Rüyanın yerinde olsam bir dakika bile durmam.
Kırkımıza gelip ikimiz de böyle leş gibi yalnız kalırsak bir çocuk yapalım mı?
He?
Bak yanlış anlaşılma olmasın ha. Tüp bebek, tüp bebek, temassız. Ama tüp de olsa annemler bir düğün ister, baştan söyleyeyim bak ha.
Sen o yumurtaları fazla kaçırdın galiba.
Merak etme, kızlar seni bırakmaz.
Dur ya. Karıştırma, zaten saçlarım iyice uzadı. Ajanstan önce berbere gideceğim.
Hangi kuaföre gidiyorsun?
Bizim Muhittin abi. Gel sen de kahve ısmarlarım sana. Sonra beraber geçeriz ha. 5 dakikada keser ya. Ha?
Tamam ya.
İyi bundan da ye.
Yiyeceğim.
Hanım kızımıza ne söyleyelim, ne içer?
Hanım kızımız kahve içer. Ha? Kahve içer, sade kahve içer. Bak Feris, sen çık dışarıda otur istersen. Tabure de var orada. Bu sokak güzel eser. Otur oraya. Bak Mehmet abiler tavla oynuyor. Onlara bak.
Feris Hanım, şimdi turne takvimiyle set takviminin çıktılarını alıyorum. Birazdan odanıza bırakacağım. Bu arada çakışan 3 gün var. Set takviminde küçük bir revizyon yaparsak problem kalmıyor.
Revize edilecek sahneleri notladın değil mi?
Evet, evet.
Ha bir de Nebahat Çehre sorunumun çözümünü bulabilirsen hayatımın asistanı olacaksın.
Ha, yani düşüneyim ama.
Ha, şaka yapıyorum ya. <laughs> Ben bile bir asistandan bu kadarını beklemem.
Feris Hanım zaten onların arasında eskiden beri gelen bir gerilim yok muydu?
Nebahat'la Nüket gençken kavgalı mıymış?
Evet. Hatta iki yıldızın araları açıldı diye haber yaptılar. Sonra kimse sebebini yazmadı.
Aa, sen nereden biliyorsun bunu?
Ha, <laughs> anneannemin küçükken magazin dergilerini okurdum. Oradan kalmış herhalde aklımda.
Anladım. <laughs> Dicle, şu an en büyük problemimi çözmüş olabilirsin.
Gerçekten mi?
Ah, bir ihtimal. Belki. Hemen havaya girme.
Tamam, o zaman görüşürüz. Hoşça kalın.
Benim en güzel oyuncum bugün nasılmış?
Bütün kadın oyuncularına bunu diyorsun değil mi?
Aa, olur mu sadece sana? <laughs> Nünü ben senin fazla vaktini almayayım. Şunun için aradım seni. Bu Ali Bilgin'in senaryosunu tekrar okudum da. Endişelenmekte haklıymışsın. Aşırı şiddet var. Kan, revan.
Ama enteresan. Sen incelikli diyordun.
Bir de sen oynayacaksın gözüyle baktım. Aman Allah, aman Allah, inanamadım, inanamadım. Bir sahnede rehinenin gözüne kalem sokman gerekiyor. Hiç senlik değil.
Aa, ben halbuki çok eğlenceli bulmuştum.
Eğlenceli mi?
Evet.
Yazılı olarak evet eğlenceli olabilir ama bir de sinema perdesinde düşün. Korkunç görünecek. İmajın sarsılır. O yüzden ben diyorum ki şöyle yapalım. Gel biz bu filmden vazgeçelim. Onun yerine sana böyle daha tatlı, ailelerin izleyeceği bir filmde rol bulalım. Ha? Ne dersin Nünü?
Düşünmem lazım Çınar.
Tamam. Tamam. O zaman yarın konuşuruz. Öptüm. Bay bay.
Nükhet Duru mu?
Kadının içinde bir psikopat yatıyormuş. Onu uyandırmışız. Şimdi de filmden vazgeçmiyor.
Feris Hanım'a söz verdim dediniz. Filmden vazgeçmezsen olacak? Yine anksiyetem yola çıktı geliyor.
Ya ben Nükhet'i ikna ederim bir şekilde. Zaten yönetmen de istemez. Olmaz o iş. Sen rahatına bak Emrah'cığım. Rahatına bak. Bir bitki çayı söyle. Onu iç. Hallederiz.
Barıştınız mı Çınar'la?
Sabah özür diledi.
Artık bir zahmet dilesin.
Peride baksana ne soracağım. Nebahat'la Nüket gençken kavga mı etmişler?
Ah, nereden duydun?
Asistanımdan.
Onun yaşı yetiyor mu böyle şeyleri bilmeye?
Tuhaf şeyleri bilmek gibi bir özelliği var Dicle'nin. Neyse sen onu bırak da neymiş kavganın sebebi?
Artık birbirlerinin yoluna girdiler, çarpıştılar diyelim.
Anlamadım.
Şimdi biliyorsun Nebahat sinemada başladı, sonra sahneye çıktı. Nüket de tam tersi, plaklar, şarkılar derken sinemaya girdi. O zamanlar Nadir ikisinin de menajeri. Oo! Dedikodular aldı başını gitti. Aşk söylentileri, yalan yanlış haberler.
Ah bizim Nadir abiyle mi?
Vallahi ister inan ister inanma. Sonra tabii ki Nadir ikisinden birini seçmek zorunda kaldı.
Nükhet Duru deme.
Aynen öyle oldu. Tabii sonrasında çok sular aktı köprülerin altından. Nadir ikisiyle de hep arkadaş kaldı ama Nebahat'le Nüket bir daha asla konuşmadılar. Hala Nebahat'in yanında Nüket'ten bahset, rengi atar.
Ay sağ ol Peride, vallahi. Çok iyi oldu bunu öğrendiğim.